Ne kadar, bakın ne kadar kör olduğunu, ne kadar sağır olduğunu bu yirmi dördüncü ayette anlıyoruz. Ya Rabbe niye onlar yalvaracak?
Sen gel.
Sen kendin diyeceksin. Adam sana söyledi ya sen tutsaksın diye. Sen diyeceksin ki Tanrım, evet bugüne kadar bu fikirlerle, bu düşüncelerle yaşıyordum. Ama bundan sonra hatırlayın Zakka'yı ya. Zakka'yı hatırlayın. Zakkay dedi mi İsa'ya? Tamam ya sen benim için bir dua et de benim bütün günahlarım bağışlansın. Ondan sonra da ben de bu işlere devam edeyim yani. Demedi ki. Ne dedi biliyor musun? Ben bugünden itibaren tövbe ediyorum ve bütün malımın, mülkümün hepsini insanlara veriyorum. Kimden ne aldıysam dört katını veriyorum. Dedi ayrıca. Dikkat edin yani. Burada demedi İsa Tanrı. Onun Tanrı olduğunu anladı ama demedi ona. Ya sen bir dua et de bu işler düzelir filan demedi. Ama bu adam o kadar kör ki, o kadar artık sağır ki diyor ki ya benim için diyor bir dua edin de diyor. Bunlar diyor başıma hiçbir gelmesin diyor. Ya kardeşim ne kadar basit bir işi sen ne kadar zor bir hale getiriyorsun. Bugün de aynı şey. Bugün de aynı şey. Bakıyorum birisinin başında bir felaket var. Geliyor bana diyor ki Baran abi işte benim için dua et de böyle olsun şöyle olsun falan. Ya kardeşim bizim zaten vazifemiz yani bütün imanları, pastör olarak söylemiyorum ya da kahin olarak. Bizim vazifemiz zaten birbirimiz için dua etmektir yani. Birinci vazifemiz bu. İmanları olarak söylüyorum. Bütün imanların birinci vazifesi birbiri için zaten dua etmektir. İyi de kardeşim ben senin için dua edeceğim güzel ama sen yaptıklarından vazgeçecek misin? Ya da yapmaya devam edecek misin bunları? Veya sen hala e, diyecek misin efendim ben işte ne bileyim şey yapıyorum yani e, siz nasıl dua ettiniz daha bundan sonra artık benim başıma bir şey gelmez. Gelecek. Sen tövbe etmediğin sürece, sen vazgeçmediğin sürece kusura bakma başına her şey gelecek. İster imanlı, ister kutsal ruh sende olsun, hiç fark etmiyor. Yani eğer ki sen iman ettiysen zaten kutsal ruh artık sende var. İman ettiysen, eğer seni vaftiz eden arkadaş senin için dua ettiyse mukaddes ruhu al diye. Burada biliyorsunuz insanlar vaftiz olmuşlardı ama kutsal ruh aldınız mı diye sordu. Yine Petrus'la Yuhan'la birlikteydiler, dolaşıyorlardı. Ne demişlerdi? Efendim bizim öyle bir şeyden haberimiz yok ya. Ne dediler? O zaman kutsal ruhu alın dediler, değil mi? Yani onlara kutsal, bakın dikkat edin, yetki varsa veriyor zaten. Yetkisi yoksa nasıl verecek kutsal ruhu? Ne dedi? Alın dedi. Ve kutsal ruhun himayesi altına öyle girdiler. İşte bugün aynı şekilde birileri vaftiz olduğunda mukaddes ruhu alması için O vaftiz eden şahsın onlara o mukaddes ruh alması için dua etmesi gerekiyor. Ve yani bu ne demektir? Ben mukaddes ruh aldım, mukaddes ruh benim artık kölem, ben onu istediğim gibi kullanırım falan. Böyle bir şey yok. Şimdi okuyacağız zaten, göreceksiniz. Bu sadece şöyle bir şey. Mukaddes ruh sizi her yaptığınız hatada, her yaptığınız yanlış işlerde uyaracak. Ama bu sadece mukaddes ruh size yanlış işlerde uyaracak, yaptığınız hataları gösterecek. Hayır, o değil. O olmadığını şimdi birazdan okuyacağız, göreceksiniz. İsa kendi ağzıyla söylüyor. Aynı zamanda mukaddes ruh size geliştirecek, ruhta da büyütecek. E, ruhta büyütmesi için de ne yapmanız gerekiyor? Ona izin vermeniz gerekiyor. Eğer şimdi siz ona izin vermezseniz nasıl ruhta büyüyeceksiniz? Şimdi bakalım e, Yuhanna on dördüncü bölümün yirmi üçten yirmi altıya kadar olan kısmı bir okuyalım hemen. Evet. Ne dedik? Yuhanna on dört, yirmi üç, yirmi altı. Evet, şöyle söylüyor. İsa ona şu karşılığı verdi. Beni seven sözüme uyar. Babam da onu sever. Biz de ona gelir, onunla birlikte yaşarız. Beni sevmeyen sözlerime uymaz. İşittiğiniz söz benim değil, beni gönderen babanındır. Ben daha aranızdayken size bunları söyledim. Ama babanın benim adımla göndereceği yardımcı, dikkat edin, bütün söylediklerimi size hatırlatacak. Evet, gördünüz mü? Yani burada İsa mukaddes ruhun ne yapacağını söylüyor. Ne yapacağını. Ne yapacağını söylüyor. Sonra bakıyoruz hemen on altıncı bölümün beşten sekize kadar olan ayetine. Şöyle söylüyor. Şimdi ise beni gönderenin yanına gidiyorum. Ne var ki içinizden hiçbiri bana nereye gidiyorsun diye sormuyor. Ama bunları söylediğim için yüreğiniz kederle doldu. Size gerçeği söylüyorum. Benim gidişim sizin yararınızadır. Gitmezsem yardımcı size gelmez. Ama gidersem onu size gönderirim. O gelince günah, doğruluk ve gelecek yargı konusunda dünyayı suçlu olduğuna ikna edecektir. Bakın dikkat edin, burası önemli. Neden?